Merhaba arkadaşlar, gene bugün size güzel bir bob kesim yapacağız. Arkadaşlar saçımızı bu şekilde ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra, taradıktan sonra alt kısmını kısa olacak şekilde yine kesiyoruz. Ondan sonra yine aynı şekilde ayrımlarımıza devam ediyoruz. Ayrımları yaparken çapraz bir şekilde alıyoruz. Yine aynı şekilde tarıyoruz. Sonra orta kısmından alıyoruz. Arkadaşlar bu teknik çok kolay bir teknik. Yani buradaki amacımız saçı fazla kısaltmadan aynı havasında modelimizi geri aynı şekilde yapmamız. Sağ tarafı sola doğru çekiyoruz. Ortaya doğru yaklaştırıyoruz. Sol tarafı da aynı şekilde sağ tarafa doğru çekiyoruz. Ortaya yaklaştırıyoruz. Yani bu tarafları böyle çekmemin amacı taradığımız zaman bu şekilde gelmesi. Yani isterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde ayrımımızı yapıp katını verip sonra buradan yine aynı şekilde sağ tarafı aynı şekilde, sol tarafı aynı şekilde. Bu kesimde fazla kısaltma yapmıyoruz. Sadece incelmiş olan yerlerini alıyoruz. Bakın aynı şekilde taradım. Ayrımımı getirdim. Buradan aynı şekilde kulak arkasından getiriyorum. Taradığın zaman görüyorsunuz bu şekilde gidiyor.
Tepe kısmından gene aynı şekilde alıyoruz. Hafif burasına bir katlandırma işlemi oluyor. Uç kısmına giriyorsunuz. Sonra aynı şekilde ortaya doğru gene çekiyorum. Sol tarafı da aynı şekilde getiriyorum ortaya doğru. Modelimizi kısaltmadan gene aynı şekilde sadece uçtaki kırıklarını alıyoruz. İncelmiş olan yerlerini. Evet. Kulak arkasına alıyoruz. Sonra fön çekeceğiz. Sonra kişileştirme yapacağız. Evet. Sağ sol ne tarafaydı? Sol tarafa mı?
Sol taraf.
Ayrımımızı yapıyoruz. Tepe kısmından da yine aynı şekilde. Uçlarımızdaki o kötü olan, kırılmış, incelmiş olan yerleri alıyoruz. Bakın. Gene aynı şekilde. Bunu böyle çektiğim zaman amacı şu. Fönlediğin zaman bu şekilde katlı bir havayla gelip öne doğru gelmesi. Ben bunu böyle tarayıp böyle de kesebilirim. Ama fön çekildiği zaman düşüşü rahat bir şekilde kayması için.
Bu kesimde hedef noktamız orta kısım. Kat falan olsun mu önünde?
Nasıl?
Buradan böyle katlar falan olsun mu?
Daha önce nasılsa öyle olsun.
Daha önce böyleydi, böyle.
Hı hı. Tamam.
Şimdi buradan yine aynı şekilde öbür tarafa da ayırıyorum. Bunu yapmamın amacı iki tarafa da sağlı sollu rahat bir şekilde kullanabilmesi için. Şimdi arkadaşlar düz içe fön çekeceğiz. Sonra tekrardan bir kesim yapacağız. İnceltme amaçlı. Takipte kalın. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi fönümüzü çektik. Şimdiki halini görüyorsunuz. Birazdan bunları kişileştirme yapacağız. Yani bu modellerde, bob kesimlerde arkadaşlar fön çektikten sonra yapmanız gereken işlemdir. Fön çekilmeden yapıldığı zaman net bir şekilde ne tarafta yoğunluk var ne tarafta şeylik var göremezsiniz. Mesela bakın burada yoğunluğumuz var. Biz bu yoğunluğumuzu şimdi birazdan incelteceğiz. Bu fön çekildikten sonraki hali. Şimdi birazdan doğal işlem yaptıktan sonra, inceltme yaptıktan sonraki düşüşünü çok farklı göreceksiniz. Takip ediyoruz. Evet.
Arkadaşlar inceltme yaparken gene aynı şekilde inceltmemi ben aynı şekilde yapıyorum. Gene kesermiş gibi gene aynı şekilde ayırıp alt kısmında böyle yapıyorum. Yoğunluğu almak için. Sonra üst kısmında böyle çaprazlar ayırarak aynı şekilde bu şekilde yapıyorum. Düz niye ayırmıyorum? Düz ayırdığım zaman, attığım zaman löp çizgi çıkacağı için ben bu işlemi çapraz ayırıp bu şekilde yapıyorum. Yaptığım zaman hiçbir şekilde orada efile makasının izi kalmıyor. İstersen böyle de yapabilirim. İstersen böyle de yapabilirim. Her şey size kalmış. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Bu kısmı ayırıp bu şekilde yapıp sadece belirli yerlerine atacağım. Ön kısmı fazla incelik olduğu için fazla inceltmek istemiyorum. Genelde arka kısımlarını biraz daha yoğun inceltiyoruz ki fazla şey durmasın diye. Başımızı kaldırın. Arkadaşlar ara makası saç inceltme diplerden yapılmaz. Hiçbir şekilde. Diplerden yaptığınız sürece daha çok kabarmasına neden olacak. Yani müşteriniz istese bile ben burada yapmıyorum. Ben sadece uç kısımlarını belli boylardan sonrasını inceltiyorum. Tarıyorum aynı şekilde. Kaldırıyorum. Güzel bir dokunuşlar yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Ön kısmını da aynı şekilde böyle kaldırıyorum. Burada sadece aralardan istiyorum. Taradığım zaman görüyorsunuz. Gene aynı şekilde yönüne doğru tarayıp bu şekilde ufak dokunuşlar yapabiliriz.
Şimdi buraya bakın. Bu taraftaki düşüşe bakın. Burayı bir göster. Şimdi bu taraftaki düşüşe bakın. Aradaki fark bu. Gene aynı şekilde ayırıyoruz. Burayı böyle. Aynı şekilde. Gene ortaya doğru tarıyorum. Taradığım zaman hiçbir şekilde makas izi gözükmez. Yine aynı şekilde alıyorum. Yani bob kesimde arkadaşlar bu işlemi yaptığınız zaman saç daha güzel, daha modern bir havaya giriyor. Çapraz yaptığımız zaman daha bir hava elde etmiş oluyoruz. Görüyorsunuz fönde hali, incelmiş hali. Buraya gene ön kısmına ufak dokunuşlar. Benim genelde yaptığım yoğunluk arka kısımlarda arkadaşlar. Çünkü arka kısımlar daha kalın, daha yoğun olduğu için önleri bakaraktan arkaları daha çok inceltme konusunda yapıyorum. Ön kısımlarını çok az bir şekilde. Yani ilk kesimde yaparken makasla belki 3-5 dakika sürer ama bu kesimi yaparken biraz daha çok daha işli, detaylı bir şekilde yapıyorum. Fön çektikten sonra yapmamın amacı nerede yoğunluk olduğunu daha net görüyorum. O zaman o kısımlara daha net bir şekilde ulaşıyorum. Ama fön çekmeden önce görürsem hiçbir şekilde saçı bu şekilde göremiyorum. Nereyi daha çok incelteceğim, nereye daha az incelteceğimi göremeyeceğim için fön çekildikten sonra yaparsanız bu işlemler daha rahat olur. Hem müşteri modeli görmüş olur hem de siz de daha rahat bir şekilde işlemi görürsünüz. Ama dediğim gibi sadece bob kesimde ben bunu yapıyorum. Bakın kuruttuktan sonra
Bak bunu almışım.
başımızı şöyle bir sallayalım. Evet.
Kenar bir şey yapamadım var ya.
Görüyorsunuz modelimizi şimdi daha bir net bir şekilde düşüşünü. Hem hacim kazandırmış oluyoruz hem de daha net bir şekilde güzel bir işlem yapmış oluyoruz. Şöyle öne doğru eğin modelimize. Tamam, hafif kaldırın. Evet. Modelimizi kısaltma yapmadık. Sadece uç kısımlarını birazcık daha işlemimizi yapmış olduk. Evet arkadaşlar, daha çok videolar için desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Takipte kalın.